Karagöz'üm malum Ramazan ayındayız. Ramazan ayında eskiden hatırlar mısın maniler söylenirdi.
Oo, hatırlamam mı Hacivat? Bize söylesek mi?
Peki Karagöz'üm, hazırsan ben başlıyorum.
Başla.
Ramazan'da fakir fukara sevinir, sevaplar çoğalır, sofralar bereketlenir. Karagöz'üm akşama iftara geleceğiz, İftarda misafir beklenir.
İftara kadar evde peynir küflenir. Hacivat misafir gerekmez, erzak beklenir. Sofrada koyarım önüne bir kuru tas. Sen bizde aç kalırsın, hacivat sana naş.
Ramazan'da misafir bekletilmez, bu kadim dostluk böyle bitmez. Kabul et bizi misafirliğe, Ramazan'ın bereketi gelsin üstüne.
Hacivat lafın gerisi söylenir eşeğe. İstemiyorum seni adam misafirliğe. Kafamın tasını attırma, bozdurma orucumu. Yüzsüzlüğün lüzumu yok, yersin yumruğumu.
Ah Karagöz'üm, demek ki beni misafirliğe almayacaksın.
Almayacağım hacivat, yemek yok ya.
Ah Karagöz'üm, o zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz hacivat?
Efendim Ramazanınız mübarek olsun, kalın sağlıcakla.
Oh, kalın sağlıcakla.